Merhaba. Her insanın şeytanı farklıdır. Kiminin ruh frekansından altında olanı, kiminin ruh frekansından çok üstünde ancak negatife hizmette olanıdır. Yani her kişinin şeytanı o kişinin zıttı ya da aksi olan enerji alanıdır. O vakit esmalar da birbirinin zıttı ise şeytan ve melek de bir arada mıdır? Ya da şeytan insan olanın zıttı ile mi ölçülür? O halde kendi şeytanını kendin tanıyabilir hale gelebilirsin. Sen nasıl isen şeytanın zıttındır. Zıttından korkan aslında özünde ehilleşmeye başlamıştır. Özünde ehil olmayan ise korkmadan önce şeytanından, kendinden korkmalıdır. Nefisle ölçülebilir şeytanın yakınlığı ensemizde. Şeytanı yakınında hissediyorsan nefsinin de ondan pek farklı halde olmadığını anlayabilirsin. Allah zıt esmaları ile varlığını bildirir, görünür olur ya. Kendinin zıttı olmadığından bir de şeytan olarak enerjiyle vuku bulmuştur. O da onun zuhur etmesidir. Hiçbir şeyin ondan gayrı olmadığı gibi. Dikkatli olmalı, şirazeden kaymamak gerek. Ehlileşmek, teslim olmak, olana hamd etmek ve sevmek. Özden öze, özü ve özden zuhur edeni sevip idrak etmeye gayret etmek. Kaderin gayreti aşkıyla dans etmek ve şeytanın da varlığına hamd etmek. İşte özün özü bu şeytanın da varlığına hamd edip, selam verip, yaratıcının oyununu bozmadan selamete erişmeye çaba sarf etmek gerek. Kolay değil, olsa insan olurdu her yerde. Az öz, tek tük, tane ile sayılabilen ruhların tezahürü insan olma silüeti etrafında görünür olmaya çalışmakta. İşleri çok zor. Şeytan var ise Allah sistemi de varlığını sürdürebilir. Yoksa mümkün değil. Şeytan varsa Allah görünür.